Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayardaki ikinci videom.
Killjoy alayım mı? Nereye atacağım göster.
Artık daha çok Roblox videoları gelirse bilgisayardan gelecek.
Sen de entry al Ahmet. Reyna al bence. Burada Jet akar ama Reyna da akar.
Şimdi bir adam beni buraya getirdi. Nedenini bilmiyorum. O yüzden hemen ESC'ye basıp karakteri sıfırlıyorum.
Reyna.
Bu arada daha yeni olduğum için çok yavaş yazıyorum. Diyeyim yani.
Sen niye cevap veriyorsun lan benden önce o zaman? Gavat. Gavator.
Tamamdır. Şimdi netçe görünüyor. Ben de zaten görüyorum kamerayı. Yüzüm gözükmesini istemiyorum. Arkadaşlar bu kim ya? Neyse yarınki buluşmaya, yani bugünkü buluşmaya gelmeyi unutmayınız.
Birader X, birader A, birader X, A, birader.
Yarın yayınlanacak bu arada video. YouTube'a da haber mi versem ki? Neyse sonra veririm. Onu düşünüyorum şu anda yani. Şimdi Türk server'a girip gelmeyeceğim. O yüzden 2 dakikalık kaydı durdurmak zorunda. Hemen girdik arkadaşlar.
Aga bir tane silver var galiba.
Abimin sesi geliyor olabilir. Yüzüm umarım gözükmüyordur böyle.
Siktir git.
Tam böyle takılıyor.
Tamam. Body vurursa gay zaten. Ahmet boss aynen.
Arkadaşlar bayağı emo bir server'a düştük. O çok anlaşılıyor. Mouse çok... Ya şunu bakın, şu klavye var ya, bana buradan W'ye yetişemiyorum.
Bir tane ilk başta verilen var.
Şunu şöyle koyayım. Bakayım şöyle yapınca yüzüm gözüküyor mu?
Alayım başka bir şey aga. Taret var aga sadece.
Bakın.
Tareti arkaya mı koyuyoruz?
Oraya kadar yani elimi gösterebilirim.
Site.
Ha, şunu diyelim ki nasıl bir mafyasın ya?
Haha kutu.
Arkadaşlar bu arada konumuz insanları trollemek.
Tamam. Eğer o zaman karakter kalırsam atarım.
Diyelim. Hani niye zorbalık yapıyorsun falan demeyin yorumlarda sonra.
Hadi entry'ler, güveniyorum size.
Diyeyim ki bu nasıl mafya diyeceğiz?
O siktir.
Nasıl mafya?
Arka.
Bu nasıl mafya?
Arka dedim ona.
Sır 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 diyeceğim. Arkasına da insanları bu arada trolleyeceğiz arkadaşlar.
Burayı bize cehennem ettiler aga.
Şimdi rastgele şeyler yazdım, atıyorum. Şimdi de gidiyorum. Arkadaşlar avatarım nasıl? Güzelse bana söyleyin. Size nasıl yaptığımı söyleyeceğim. Arkadaşlar şurada bir şeyler oluyor.
A gidelim A.
Bakın. Oo, çiçek vermiş. Arkadaşlar size patlamış mısır getireyim mi?
Tamam ben siz girin, ben arkanızı kollayacağım sizin.
Oha.
Ben sizin arkanızı kollayacağım beyler, siz gidin.
Oha oha. Abi adam çiçek vermiş.
<laughs>
<laughs> Oha ama.
Bakın şimdi Merve Prenses. Bakın şimdi.
Spike al.
Bu nasıl prens? <laughs> Arkadaşlar. Tipine bakın. Abi bu nasıl bir tip? Arkadaşlar.
Sage burası bende, sol bende.
Aa, bakın arkadaşlar ne diyor?
Mid bende. Ben vermedim ses.
8.30'a kadar 30 ama kadar am yalnız kadar yağmur.
Gerizekalı Sage geliyor.
<laughs> Ay şemsiye alayım arkadaşlar. Üşütmeyeyim.
Tamam ben arkaya bakacağım. Arkaya bakacağım ben.
Sonra size video falan çekemem.
Girin.
Aman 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 aman.
Kapıyı kapat. Sage.
Nerede bakayım şemsiye şu. Aldık.
Arkaya baktım amına koydum.
Şuradan. Heh, artık hasta olamam. <laughs> Arkadaşlar bir de mont giyelim. Üşütmeyelim. Hemen şuradan. Battaniye giyelim ya da etrafında.
Ayıp ediyorsunuz la sen ne?
Şuradan.
Ares çekmiş orospu çocuğu. Hasbinallah.
Heh, şuradan.
Şimdi ban yiyeceğim.
Heh. Battaniye geziyor.
Şimdi ben bu Odin çekersem onun anasını sikerim ha. Ben koydum onu oğlum. Ayaz orospu çocuğu obez piç.
Battaniye yaptık. Arkadaşlar bakın. <laughs> Çok uyudu kesinlikle. Tamamdır. Hazırız arkadaşlar. İyi. Ay. Arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Öleceğim Allah'ım yarabbim. Öleceğim, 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 öleceğim. Yemin ediyorum öleceğim. Meşaba. Meşa. Meşa. Arkadaşlar Meşa, evet. Meşa. İyi senden Meşa. İyi senden Meşa diyeyim mi?
Hiç oynamıyorum.
<laughs> İyi.
Şuraya Q atayım mı?
Sen. İyi. Senden Meşa. İyi senden Meşa. <laughs> Yazdım arkadaşlar.
Arka geliyor galiba.
Ne? İyi senden iyi diyelim direkt. İyi. İyi.
Mid gitme gitme. Ya neyse.
Gecenin bu saatinde video çekiyorum. O, ops, kameramız düştü arkadaşlar bir tek. Kamera düştü. Sıla yaslı da. Ne diyor? İyi senden iyi dedim.
13 kişi.
Diyeyim.
Kapat. Git şeyi kur.
Bacım diyeyim.
Spike kur gerizekalı Spike sen de aptal.
İyi anam olur musun diyor. Tam trollenecektim. Olur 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 tabii diyeyim. Tabii tabii diyeceğiz hemen. Tabii çete tıklarsa bir bu.
Alp sağ tarafa baksana. Ama gerçi orada şey var.
Tabii.
Tabii yazdık. Şimdi şu şeyi çıkartalım, battaniyeyi. Ay, çocuğa battaniyeyle gözüktüm. Normalde göbek açık falan giyiniyorum arkadaşlar. Gerçekten de göbek açık giyiyorum ben bu arada. Tabii yazdım. Nino. Ben her gece evde olmayacağım. Ona çok kötü davranacağım. Kütüphane olacağım ona. Küçükte, küçükte oldum mu diyor.
Az siktir, 29 vurdum Alp'i.
Evet diyeyim. Oldum kızım. Oldum işte ya. Oldum diyeceğim.
Sanda.
Oldum diyeceğim.
Helal lan. Götünü yiyeyim Cypher.
İnşallah.
Vandal al gerizekalı. Babayı öldün. Alsaydın ya bari.
Bir şey diyeceğim. Z. Bazım sa. Z bazım sa. Z.
<laughs> Siktir.
Z.
Şimdi parası yok gerizekalı Spectre'le oynuyor.
Merhaba prenses yine geldim. Ama ne prensesmiş be? Ay ne prensesmiş, ne prenses. Mes. Arkadaşlar burada ah ayağıma saldırıyor bir kedi. Evde kedi var bu arada. <laughs> Şu premiumum yok bakın. Biliyorum ama olmuyor. Ilgilere katılmamı isteyenler yoruma kırmızı kalp koysun arkadaşlar.
Şeyde.
Ben de sen gibi olamma. Ol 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 annesinin gibi ol ol balım ol balım.
Alp'i kay.
Ol diyeyim.
Ananı sikeyim, bu ne sen hiç.
Ol balım balım. Ol yazdık. İşte rahat değil ya bu sandalye.
Ben Spectre'den uzaktan hiçbir sikim yapamam.
Yemin ediyorum. Bunlar. Ya bir ev seçtiremedin kızım ya. Bir ev seçtirmeden. Bu ev seçtirmedin.
Spike bendeymiş. Amına ki.
İlk ev aldım. Yo, ev almazsam ne olurmuş canım sapik. Ay yine çocuk olacak.
Kapat şeyi. Ananı sikeyim.
Aa arkadaşlar.
Koruyun beni.
Arkadaşlar bakın. Bir anda 3 kişi gelince merhaba diyorum, merhaba diyeceğim. İn be anneciğim, İn.
C'lerim bitti aga. Spike'ın oraya attım bir tanesini.
Olur ya. Olayım.
Ananı sikeyim, kalkanım olmadı.
Arkadaşlar burada bir olmadığında.
Sen şurada pusuyorum ben aga burada yok. Ben adamlar Spike'ı çözerken bana haber edin, tamam mı?
Eve diyeyim. Eve. Kızayım direkt.
Az siktir arkandayım.
Eve yürüyün. Eve yürüyün. Eve.
Orospu çocuğu. Biri aşağıya tarıyor ama.
Eve yürüyün diyelim. Enter. Eve yürüyün dedim. Yürüyün. Eve. Eve. Arkadaşlar burada melek gibi gözüküp şeytane çıkacağım. Şeytan çıkacağım. Bu arada benim rap adım Şevval.
Tamam helal helal. İyi.
Şevval ismini çok seviyorum. Hatta aşığım resmen.
İyi oynadım Muhammed. Ben çok iyi oynadım he. Ben Baba Pro'yum lan.
Ayıgılardan şey böyle resmen kalp kalp.
Kalp. Elgilerden Şevval'i de çok seviyorum. Şevvoş beni hatırlarsın umarım.
Para babası.
Umarım.
Para babası. Babam para babası.
Oh, yine düştü kamera. Arkadaşlar bana kızmayın yani. Ne yapayım, kameramın suçu. Ha, şuraya Şevval ismini yazalım. Ama değiştireceğim bu arada hareketlere gidince.
Abi Odin çektim.
Şevval bu videoyu görme Şevval. Please. Please. Görme bu videoyu Şevval. Görme.
Sage adam. Ah.
Arkadaşlar burada bir saatlik olacak. Kimse izleyemeyecek. Öpeyim misin diyor. Aşağı inin diyeceğim şimdi.
Geldim geldim geldim.
Aşağı inin diye bağırayım. Aşağı inin.
Ultim var, X'im var, atayım mı?
Aşağı.
X atayım mı?
Çabuk diyelim.
X atayım mı?
Çabuk.
Ananı at. Hocaya atayım.
Asıl çabuk yazdım.
Alarm botu yok edin, arka geliyor.
Çık.
Yukarıya bak Ahmet.
Ev temizlenecek. Bana yardım et diyeyim.
Buradan geliyor. Gördüm.
Ev
Dur şuraya pusuyorum ben.
temizlenecek
Ananı sikeyim. Kaç Alp. <laughs>
yardım dedik. Enter. Ev temizlenecek yardım dedim. Süpüreceğiz.
Oh!
<laughs>
Altıma sıçtım. Piç oraya pusmuş ya.
Ne diyor?
Orospu çocuğu.
Of tamam ya. Anne of denilmez diyelim.
Oğlum. Alp bana şey olsan Odin veya Phantom.
Bana of deme.
Param yok aga.
Bana of demeyeceğim diyeyim.
Şey. Phantom alsana bana.
Abicim bu bana of diyor. Bu nasıl çocuk ya?
Aga Phantom al işte, 4100'ün var adamsın.
Şu kardeşine de yapayım mı? Kardeşine yapsam çok mu ağır olur? Neyse ben yine de yaparım, yapacağım. Sonuçta oyun yani. Hemen ben de böyle bunu alayım. Arkadaşlar bu direkt gitti bakın.
X atabilirim buraya. X atabilirim buraya.
Öldürürüm lan ben bu çocuğu.
Nereye?
Öldürürüm. Her boku ben yapacağım değil mi?
Aga buraya attım da bir şey olmaz herhalde.
Her boku ben yapacağım zaten.
Göt götüler zaten.
Her boku yani. Her. Durun kanka.
Piçe bak nasıl pusmuş.
Arkadaşlar bakın şimdi. Ayak altında gezinmeyin diyeceğim.
Koru beni. Bence vardı sanırım Ahmet de neyse.
Ay, her şeyi ben yapayım zaten. <laughs> Her şeyi ben yapayım zaten değil mi? Her şeyi ben yapayım zaten diyeceğim.
Pus Ahmet, Alp pus.
Allah birini Sera diyeceğim. Sera kardeşine nasıl davranıyorsun sen? Dur.
Ananı sikeyim, şey yedim. Ahmet hadi alırsın lan.
Böyle.
Çözdü.
Davranma. Kaç yaşındasın? 9 diyor. Hey kardeşime böyle davranma dedik.
Ben atayım. Oğlum orada Odin çekecektim. Amına koyacaktım ortalığını ya. Oo.
Sinanca. Aa, ayağım arkadaşlar, ayağım acıyor.
3 6 1. Aga Q'yu şuraya atayım mı? Q'yu buraya atayım mı? Buraya atıyorum Ahmet. Q. Ha, öyle atıyorum.
Ana kendim banyoya
Yakın attım. Sen de C atayım buraya. Atmıyorum.
ya dedim. Diana kendim banyoya dedim. Ay şunu da bırakayım artık. Ay.
Ananı sikeyim senin. Beni niye blokluyorsun?
Tamam.
Sage 3. rüyaya dal.
Git bakayım, git kendi yapacak banyosuna. Değil mi ben gidip? Ya sadece yolladım.
Sage kur, Sage. Sage kur.
O yüzden kardeşim yok ya. O yüzden yok değil mi kardeşim?
Aga Sage kızı değil mi? Bir geğireyim mi?
Aga. Hemen. Arkadaşlar şimdi diyeceğim ki Diana diyeyim. Diana. Diana. Of.
<laughs>
Neyse arkadaşlar abim var ya benim abim var ya.
Pardon beyler. Biraz gazım geldi. Tutamadım. <laughs>
Ne var diyeceğim ya. Şu an ne var ne var? Dur şu ikiyi kapatayım. Ne diyeceğim? Ne var diyeyim? Ne? Like yap beni diyor. Kendim
Sage sen niye duruyorsun amına koyayım? Gelsene. Beni de sakat.
şimdi diyeceğim ki Diana yürü banyo yaptıracağım sana. Diana seni banyo yaptıracağım diyeceğim yani. Ne diyor? Ben abla olacağım diyor. Diana yürü. Yürü banyo yapacağım dedim.
Arka.
Diana yürü banyo yapacağım dedim.
Omen de orada. Omen 97. Alpi bir Spike sen de arka dönsene.
Ben ablayım diye. Picardi kalın.
Arka geliyor Ahmet.
Tamam yürü. Banyoya. Yürü. Just yürü. Anne diyor. Oha. Abi benden büyük bu kız. Oha ya.
Alperen yala yut beni.
Neyse arkadaşlar. Oha. Kızım diyeceğim. Kızım. Şunu diyeyim ki. Kızım senin evlenme yaşın geldi diyelim. Kızım senin evlenme yaşın geldi diyelim.
<laughs> Yapma Alperen.
Evlenme yaşın
<laughs>
geldi. Hemen diyoruz geldi.
Ben de yapabiliyorum ama. Ben yapabiliyorum ama.
Yazdık. Kızım senin evlenme yaşın geldi. Evet, git evlen.
Tamam şöyle sonra bir daha yaparız.
Git evlen basma bela olma diyeyim. Git. Git. Ama evlenme. Ama evlenmeyeceğim diyeyim. Tamam. Evlenmeyeceğim.
Aldım jeti.
Evlenmeyeceğim. Enter'ladık ama evlenmeyeceğim yazdık. Hemen biz de Sera'ya seslenelim.
Ah.
Sera diyelim. Hemen şöyle bir.
Burada ses var gibi ama ne acaba?
Sera yazdım. Sera dedim. Sera çabuk banyoya. Çabuk. Ay arkadaşlar böyle benim annem gibi davranacağım. Sera yazdım. Yıka beni diyor. Yıkayacağım ben size. Sera ben yıkayacağım yazdık. Sera ben yıkayacağım dedim. Diana sen gidebilirsin diyeyim. Diana sen gidebilirsin kızım diyeyim.
Alp yapamıyor sanırım.
Diana. Diana gidebilirsin de bilir.
Daha az önce aram yedim ya.
Arkadaşlar şimdi Sera'nın burnundan geçireceğiz. Tamam mı? Ben bir geç şundan. Sera diyeyim. Yürü. Sera. Sera. Gir içeri. Sera.
Cypher herkes hakkını verecek koçum.
Sera. Gir. Sera gir. Gir. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar ben gençlik.
Helal lan.
Aç lan suyu. Aç.
Arkadaşlar şuradan hemen göze girelim. Hemen şuradan açın suyu. Şimdi ben senin popona neyle yıkayacağım arkadaşlar sizce?
Seç. Sen de seç.
Arkadaşlar.
Seç yürü A'ya seç.
Şimdi ben neyle?
Seç.
<laughs> Hemen alıyorum.
Fakat seç. Seç.
Aldım. <laughs> Arkadaşlar şimdi hemen göze girelim.
Ez.
Yıkasın ya. Totomu diyor. Hemen dördü alalım. Öyle hemen tak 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 tak. Arkadaşlar annem ya anneler böyle. Aa, kızım gitti. Lanet olsun kızım gitti. Arkadaşlar kızım gitti. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Ya ben burada niye yapıyorum kapanışı? Heh, gideyim buradan. Dur hepiniz herkese diyelim ya. Kızım diyeyim. Kızım. Diyeceğim ki Diana aşağı gel. Diana çabuk aşağı diyelim. Ama çabuk aşağı.
Ne diyorsun lan?
Çabuk aşağı.
Girdik.
Ya. Hemen aşağıya.
Kapı var, kapı kapı.
Diana çabuk aşağıya yazdım. Hadi bakalım. Gel bakayım. Gel çabuk gel. Çabuk çabuk çabuk. Yoksa seni öldürürüm lan. <gasps> Öldürürüm lan seni. Arkadaşlar gelmişler. Diana çabuk. Diyeyim ki videoya geldin.
Son el zaten taraf değişecek şimdi.
Videoya çıktın diyelim. Video ya çıktın. Dedim videoya çıktın dedim. Ve ben ayrıca bayağı ünlü bir YouTuber'ım.
Ben sizi almayacağım. Odin alacağım, anasını sikeceğim piçin.
Ne o ama bayağı ünlüyüm diyelim.
Amına koydum oğlu. Anasını domaltıp domaltıp sikeceğim.
Ve bayağı ünlüyüm diyeyim. Aa durun, Sera dışarıda kalmış.
Ne?
Sera için kapımızı açtık.
Eyvah. Türet.
Ünlü biriyim diyeceğim.
Ney? Ha tamam.
Ünlüyüm dedik. Ünlüyüm dedim. Hiçbir yere gidemezsin deyip. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Dur. Abone olup like atmayı unutmayın. Durun chat'te yazalım hemen. Dur hemen. Abone olup like atmayı. Hepinizi çok seviyorum.
Klon koş benim Odin'i al.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Şuradan Odin'i var. Odin'i al Odin.
Ve bye bye.
Odin.